Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baran. Bugün sizlerle birlikte ilk PUBG Mobile videomuzda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hardcore modundayız. Artı PUBG Mobile'deki en güzel pusu yerlerinden birini göstereceğim. Yani bazılarını göstereceğim. Bakalım adam geliyor mu da geliyordur ya muhtemelen. Çünkü Pochinki atlıyoruz arkadaşlar. Pochinki'de bir pusu yerimiz var bizim. O pusu yerini arkadaşlar yapabilirsek şu an çok güzel olur. Bu yüzden erkenden paraşüt açtım. Hemen etrafıma bakınıyorum böyle. Kimse çıktı yok gibi. O ne lan? Bak yetişemeyince bir şey açtım. Arkadaşlar önemli olan bir Toros ya da bir araba ya. Sadece bir araba. Bir arabayla bir adet silah ve bir adet de yemcük. Hemen şu altındaki evlere ineyim bari, şuradaki evleri lootlayıvereyim. Hardcore mutluyuz arkadaşlar, zaten görürsünüz şimdi. Hop, taklayımızı da attık. Şekil bir giriş de yaptık. Lan bir dur. Çık şuradan hadi ya. Sisi alalım. Adamların kafası karışır. Al enerjiyi. Al, alsana. Arkadaşlar bazen almıyor. Çok canımı sıkıyor benim ya. Al şunu. Abi bir tanecik silah. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Tabanca da olur ha. Sıkıntı yok oğlum. Tabanca öyle. Aha, yemeğimizi bulduk. Okey. Sesini, oyunun sesini biraz açalım. Dur be. Ses çık bir gider misin? Bir daha git. Lan tabanca lan, hardcore mod. Tamam. Hardcore mod dedik de bu kadar hardcore olmaz ya. Tamam. Sevmiyorsun. Anladık. Arkadaşlar bu PUBG Mobile'deki pusu yerimiz, PUBG'nin şurasında bir şey var. Güvenlik yeri var. Hemen gidelim oraya. Ama bir araba bulmamız lazım. Araba bulursak, yani Dacia bulursak çok güzel olur. O adamlar şu taraflara atlamıştı galiba. Yok. Sol tarafa atlamıştı. Ben hiç bulaşmadan, hiçbir eve girmeden, vakit kaybetmeden hemen pusu yerime geçmek istiyorum. Araba arıyorum şu an. Araba. Araba bulalım. Oh yeah man. Arabayı da bulduk. Hemen bir dakika. Nerede o ev? Tamam. Lan dur.
Evet arkadaşlar. Pusu yerimize böyle geçiyoruz. Şimdi buraya bir kitçik koyalım. Tümünü bırak diyoruz. Şuraya bir kit koyuyoruz. Ondan sonra alana bakalım. Alan idare eder. Sonra bu çıkabilir. Bunun üstüne çıkıyoruz. Çıkamıyoruz. Çıkıyoruz hadi. Hadi lan adam gelecek. Hızlı. Ya abi senin yapacağım. Karakter. Bak şunun şurasına zıplıyorsun. Bir şey yapmıyorsun ya. Heh. Buradan onu buraya. Ehende pıstık. Şimdi arkadaşlar rakibin gelmesini bekliyoruz. Sadece rakibin gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar yemin yerini değiştirdim. Yem bakın şu kulübenin orada. Arkadaşlar adamı gördüm. Adam şurada. Arkadaşlar adamımız geliyor. Hadi bakalım. <laughs> Oğlum ya adam çok kötü öldü ya lan. <laughs> Sıkan biri daha var. Bir dakika. Adamın lootunu şöyle hafif. Aga be kötü öldü lan. <laughs> Arkadaşlar şimdi yeni bir pusu yerine gidiyoruz. Arkadaşlar ikinci pusumuz ise Suku'nun bu tarafı, Tokyo tarafında. Bakın hani Tokiler var ya. Adam var sanki ya. Oo tamam adam varsa dur. O ne? Araba mı? Vallahi araba. Oo 120 önüm. Arkadaşlar şunu buradan hemen şu ağacın şurasına. Ya yapmıştım ya. Dur. Arkadaşlar bu pusu olursa bak ciddi anlamda söylüyorum. Efsane bir pusu. Hemen. Ben gitme lan. Lan oğlum lan.
Hemen şu sağlık çantasını şuraya. Bunu şuraya. Arkadaşlar hemen geri şuradan hop. Ben niye yapamıyorum? Öleceğim ha. Dur ben hemen pusu yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinci pusu yerimize geçtik. Ama bu biraz aşağıda mı kaldık biz ya? Bir dakika. Bunun üstüne çıkılmaz. Ama arkadaşlar aşağıda mesela bir çatışma var diyelim. Dursun diye yaptım. Çünkü buggy sesi aldım. Abi şuraya da yemimizi koyarız. Ben şuraya koyayım. Ya alanı buraya verseydi çok güzel olabilirdi ya. Arkadaşlar şuna bakın ya. Kamufle, bildiğiniz kamufle ya. Buradan var ya, üf ne pusudur ha. Şuraya da şey yem koyabilirsiniz mesela. Olamaz mı? Geleceksiniz buraya. Tı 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 geçeceksiniz. Şimdi arkadaşlar ben başka bir yere gideyim. Başka bir yere pusayım. Gençler biz pusu yerimize koyduk. Adam geldi. Adam geldi. Hadi görme beni. Aha. Bir dakika lan.
Adam yatıyor. Dur bir dakika. Üst tepeden gelecek diye korkuyorum ben ya. Alan onda. Oğlum daha yeni oyunda 6 kişi kaldı ve bu pusulardan sonra bir birinci olmamız yok mu? Arkadaşlar aşağıda adamlar var. Ben bir yere yatmam lazım. Gördünüz mü adamı, ben gördüm. Sıkayım mı? Oha! Ney? Bir dakika ya. Sessiz sessiz sessiz. Alan onlarda. Benim hareket etmem lazım ve alan geliyor zaten. Koş bak. Abicim koş. Abi mermim az. Birinci olamayabilirim. Sıkmayacağım.
Aha gördüm mü adamı? Şuraya mı işte? 1 vs 1 kaldık lan adamlarla. Anam. Adam karşıda. Karşıda bir yer gördüm. Bu adamda güzel şey var. Mesela çok sekiyor ya. Nerede lan bu? Nerede oğlum bu? Tamam gel. Olamazsak canımız sağ olsun. Bomba attı. Gördüm ya. Sıkamadım. Üf, headshot yedim. Nerede oğlum bu? Ya sıksaydım keşke ya. Ya. Ah be. Bu maç bizdeydi be.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da ilk videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarayacak videodur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Alın size bir de şey yapayım. Bay bay.